Merhaba sevgili arkadaşlar. Lütfen bu dinlemekte olduğunuz hikayelerin ibretlik ve ders niteliğinde olduğunu unutmayın. Ayrıca bu tarz hikayelerin devamı için bir kelime dahi olsa yorum yaparak, abone olarak, beğenerek destekleyebilirsiniz. İyi dinlemeler.
Benim adım Engin. Bu itirafı yazmamın tek sebebi yıllarca içimde sakladığım bu ağır yükten kurtulmak. Belki de bunu paylaşmak. Beni affettirmeyecek ama en azından kendimle yüzleşmemi sağlayacak. İstanbul'un sakin mahallelerinden birinde müstakil bir evde yaşıyorum. otuzlu yaşların ortasında inşaat sektöründe çalışan sıradan bir adamım. Karım Feride bir özel okulda öğretmenlik yapıyor. Güzel, akıllı ve her zaman nazik bir kadın. Onunla evlendiğimde hayatta bana verilmiş en büyük şansın o olduğuna inanıyordum. Abim Murat'la ise çocukluğumuzdan beri farklıydık. O her zaman önde olan, güçlü ve cesur olan kardeşti. Aile içinde de her zaman gözdeydi. Babamız ona gururla bakar, annemiz onun isteklerini her zaman yerine getirirdi. Bense hep onun gölgesinde kalan, daha sessiz ve silik olan kardeştim. Küçükken bile onun başarısını izlemekle yetinirdim. O her kavgada galip gelen, her yarışta önde olan kişiydi. Bense çoğu zaman geride kalır, onun bana yol göstermesini beklerdim. Ona hem hayranlık duyuyor hem de içten içe bir öfke besliyordum. Ama bunu asla dile getiremezdim. Birlikte büyüdük, aynı evde aynı sofraya oturduk ama hiçbir zaman eşit olmadık. O hep daha iyiydi. İnsanların ona duyduğu hayranlık bana sadece gölgesinde yaşama hakkı tanıyordu. Üniversite yıllarında bile bu değişmedi. Ben hoşlandığım kızlara yaklaşmaya cesaret edemezken Murat her zaman daha atılgandı. Ne zaman birinden hoşlansam Murat benden önce davranıp onunla birlikte olurdu. Bu defalarca tekrar etti. Kendi hislerimi bile yaşayamadan Murat'ın kazandığını görmek zorunda kaldım. Sanki bana ait olabilecek her şeyi elimden alıyordu. İkimiz de evlendikten sonra bile Murat üzerimdeki kontrolünü bırakmadı. Fazla arkadaş çevresi edinmeme izin vermedi. Hayatıma gereğinden fazla müdahale etti. Hala gölgesinde onun yönlendirdiği bir hayat yaşıyordum. Ne zaman kendime bir yol çizmek istesem o bir şekilde karşıma çıkıyor ve ipleri eline alıyordu. Kendi hayatımı kurmaya çalışırken bile onun baskısını hissediyordum. Onun karısı Nergis ise zarif ve çekici bir kadın. İçten içe ona karşı bir ilgim olduğunu itiraf etmek zorundayım. Ama asla bu duyguları beslememem gerektiğini çok biliyordum.
Belki de bütün yaşadıklarım yüzünden abimin karısına ilgi duyuyordum ama duyduğum ilgiyi nefsime hakim olarak bastırmaya çalıştım. Her ne kadar içimdeki duygular beni zorlasalar da bu sınavı geçmeye kararlıydım. Fakat abimin davranışları çok farklıydı. Belli ki o nefsine hakim olamayan, duygularını kontrol edemeyen bir adamdı. Ve belli ki o da benim karıma aynı gözle bakıyordu ama benim kadar güçlü olmak yerine duygularına yenik düşerek karımla ilişki yaşamaya başlamıştı. Küçüklüğümüzde olduğu gibi yine bana ait olana göz dikmiş, almış ve yine beni gölgede bırakmıştı. Bir gün işten erken çıkıp eve geldiğimde salonun ışıkları açıktı. Yaklaştığımda pencerenin önünden içeri baktım ve o an dünyam başıma yıkıldı. Feride ve Murat'ı gördüm. Gözlerime inanamadım. Birbirlerine sarılıyor, yasak bir aşkın içinde kayboluyorlardı. O an ne yapacağımı bilemedim. Öfkelendim ama içimde bir ses beni durdurdu. Bağırıp hesap sormadım. İçeri dalıp kavga etmedim. Sadece izledim. Ancak izlemek tuhaf bir şekilde içimde tarif edemediğim bir his uyandırdı. Öfkemin yanında içimde karanlık bir haz vardı. Gücün ve kontrolün bende olduğu yanılsamasına kapıldım. O an bana ait olması gereken şeyin benden koparılışını izlemek bana tarifsiz bir acı verirken aynı zamanda içimde sapkın bir tatmin duygusu da oluşturuyordu. Her şeyi izlemek, onlardan habersiz olmak garip bir şekilde beni güçlendirmiş gibi hissettirdi. Ama izlemek garip bir şekilde bana haz veriyordu. Öfkemin içinde tuhaf bir tatmin duygusu gizliydi. İhanetin bu kadar yakın ve elle tutulur olması içimdeki intikam ateşini körüklüyor, bu sahneyi daha uzun izleme isteği doğuruyordu. Abimle karımı o halde gördüğümde içimde garip bir his belirdi. Öfke, ihanet ve tuhaf bir haz birbirine karıştı. Sanki bu ihanet bana da aynı şeyi yapma hakkı veriyordu. Adaletin böyle sağlanacağını düşündüm. İçimde bir hesaplaşma arzusu doğdu. Yıllardır bastırdığım duygular, içimde biriktirdiğim eziklik ve gölgede kalmışlığım bir anda anlam kazandı. Artık ben de onun gibi olacaktım. Ben de kuralları çiğneyecek, ben de yasakları hiçe sayacaktım. O an kararımı verdim. Aynısını yapacaktım. Ertesi gün Nergis'le daha fazla vakit geçirmeye başladım. Ona yakınlaştım, ilgimi belli ettim. Başta mesafeli davrandı ama zamanla aramızda bir çekim oluştu. O da mutlu değildi. Abimin ona karşı ilgisizliği evliliklerini yıpratmıştı. Ona verdiğim ilgiyle beni kendine çekmeye başladı. Ve sonunda yasak bir ilişkiye sürüklendik. Ama bunu yaparken kendimi güçlü hissedeceğimi sanmıştım. Oysa içim bir boşlukla doldu. İntikam almak bana tatmin getirmedi. Ne Feride'ye, ne Murat'a, ne de Nergis'e karşı bir zafer kazanmıştım. Tek yaptığım daha büyük bir yıkım yaratmaktı.
Abim ve karım Feride arasındaki bu ilişkide bir gönül bağı vardı. Ama benim ve Nergis'le olan ilişkim bir başka şeydi. Aramızda herhangi bir duygusal bağ yoktu. Bizimkisi sadece bir intikam uğruna kurulmuş yıkıcı bir bağdı. Nergis de abimin ilgisizliğinden dolayı bu boşluğu doldurmaya çalışıyordu. Ve ben onun yalnızlığını kendi çıkarlarım için kullanıyordum. Bir tür öfke ve kin duygusuyla başladım. Ama zamanla onun da bana karşı bir şeyler hissettiğini fark ettim. Oysa başından beri amacım sadece intikam almaktı. Uzun bir süre sonra yaptığım şeyin bir hata olduğunu fark ettim. Ama iş işten geçmişti. Nergis'le olan ilişkimde bir gönül bağı kurmayı denedim. Ama o bağ ahlaki olarak sapkın bir temele oturmuştu. Ne kadar çabalarım, ne kadar değişmeye çalışsam da içimdeki boşluk hep büyüdü. O ilişkinin içinde iyice bocalayarak kaybettim. Hangi tarafın doğru olduğunu, kimlerin haklı olduğunu sorgulamaya başladım. Ama cevabını asla bulamadım. Bir sabah bütün bu olanlardan sonra yıllarca konuşulacak olaylar zinciri, her şeyin başlangıcı, birilerinin hayatını değiştirecek kadar büyük bir gerçeğin ortaya çıkmasıyla patlak verdi. Benim Nergis'le olan ilişkim, abimin ise karımla olan ilişkisi artık gizlenemez hale gelmişti. Abim Murat ilk başta inanmak istemedi. Kendini telkin etti. Kardeşinin karısıyla ne tür bir ilişki yaşayabileceğini, nasıl böyle bir duruma düşebileceğini kabullenmek kolay değildi. Ancak gerçekle yüzleşmek zorundaydı. Bu büyük çöküş yalnızca bizi değil, ailemizin temel yapısını da sarsıyordu. Feride de aynı şekilde şok oldu, başlangıçta ne yapacağını bilemedi. Benimle olan evliliği bir anda yıkılıp gitti. Feride yıllardır inandığı o güvenli dünyadan kopmuştu. Gerçekler yüzüne vurulduğunda evliliğimizin yıllarca süren bir yalan olduğuna inanmak ona büyük bir boşluk hissettirdi. Her şey değişmişti, güveni kaybolmuştu ve bu kayıp duygusu her geçen gün onu daha da hırpalıyordu. Ancak bu kaos sadece bizleri etkilemedi. Bir süre sonra o karanlık sırrı sadece biz değil, aile üyelerimiz de öğrendi. Bir akşam Nergis'in ve Feride'nin aileleri de yıkıcı gerçeği öğrendiler. Annem, babam, yani hepimizin ailesi, herkes şoktaydı. Ailelerin bakışları birbirine karıştı. Birbirine sorular sordular, ellerinde yanıtlar yoktu. O an hepsi bu ihaneti birbirlerine karşı hissettiler. Kimse kimseye güvenemez hale geldi. Günler geçtikçe çevremizdeki insanlar da gerçeği öğrenmeye başladı. En yakın dostlar, iş arkadaşları, akrabalar, hiç kimse bu kadar derin bir ihaneti kolayca kabullenemedi. Bizler bu yasak ilişkilerle sadece kendimizi değil, etrafımızdaki her şeyi yıkıyorduk.
Murat'ın inşaat şirketi büyük bir çöküşe geçti. Saygınlık, güven, bütün o yıllarca oluşturduğu iş çevresi hızla kayboldu. Başarısı, itibarını yitirdiği andan itibaren ona hiçbir anlam taşımadı. Feride ise öğretmenlik yaptığı okulda çok geçmeden bütün öğrencileri ve okul yönetimi tarafından dışlandı. Artık o saygın öğretmen değildi. Yerine yalnızca bir ihanete karışmış, saygısını kaybetmiş biri vardı. Ailelerin, dostların ve çevremizin bizlere olan bakışları tamamen değişti. Bir zamanlar bizi ilgiyle izleyen, bizimle gurur duyan herkes bir anda sırtını döndü. Hiçbir şey daha önce olduğu gibi değildi. Kimse kimseye güvenemedi. Herkes birbirine yabancılaştı. Yavaşça tek tek hayatlarımızdaki maddi ve manevi kayıpları hissetmeye başladık. Her şey o gece başladığında olduğu gibi bir domino etkisiyle tüm dünyamızı paramparça etti. Artık bu ilişkiyi gizlememizin bir anlamı yoktu. İntikam arayışımız bizi çok daha derin bir karanlığa sürüklemişti. Kendimize ve çevremize olan güven tamamen kırıldı. Sonunda her birimiz kaybettiğimiz her şeyin bu karanlık yolda ilerlemenin bedeli olduğunu fark ettik.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım hikaye biraz da olsa geleceğe dair size ipuçları vermiştir ve bundan sonraki adımlarınızı atarken bir nebze olsa da yardımcı olur. Kapılarınız ve telefonlarınız hayırlı haberler için çalsın. Hoşça kalın.